Merhaba arkadaşlar, kanalımdan, hobi bahçemden selamlar se- <laughs> diyemedim de selamlar sevgiler arkadaşlar. Hobi bahçem dediğim burası yurdun bahçesi. Yurdun bahçesine pazı ekmiştim arkadaşlar. Çok güzel olmuşlar. Biraz toplamak istedim. Evet, bakın ballı babalar da hep çıkmış. Bir sürü ballı baba var. Şöyle çok tazecik. Evet, beni bu videoyla izleyen değerli arkadaşlar, kanalıma ücretsiz abone olarak destek olursanız sevinirim. İnşallah sayenizde kanalım büyür. Kimler beni nerelerden izliyor? Videoma yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Minik salyangoz de gelmiş. Şuraya şöyle dereotu düşmüş arkadaşlar. Onu da alayım. Tohumu düşmüş ve çıkmış. Çok çamurdu. İnşallah yarın izinliyim. Hobi bahçemde çekerim arkadaşlar video. Bayağıdır video çekemedim. Çünkü yağmurluydu hava. Her yer çok çamurdu. Çekemedim arkadaşlar. Bugün bile zor girdim buraya. Bakın nasıl güzeller. Ama çok sık ekmişim arkadaşlar. Burada iki üç kök pazı vardı. Onların tohumunu yazdan aldım. Böyle hiç kurutmadan buraya saçıverdim arkadaşlar. Yağmurların anda çıktı. Güz yağmurlarıyla da çıktı. Bakın seyrek düşenler böyle biraz daha şey, yaprakları, sapları biraz daha kalın olmuş. Şöyle bir resim de alayım.
Evet. Çok güzel arkadaşlar, tazecik. Valla gözleme yapmak istiyorum. Bir türlü gözleme yapamadım. Arkadaşlar bir günüm var. O günde hiçbir şeye yetmiyor. Yani hiçbir şey yapmadan doluyor. Yani bir gün izinden hiçbir şey olmuyor. İstediğine ulaşamıyorsun bir günde. Allah, gözleme canım çekiyor arkadaşlar. Bunun gözlemesi de çok güzel oluyor. Bol soğanlı, karabiberli. Ondan sonra pul biberli. Varsa biraz maydanoz. Oh, bir güzel kavuracaksın. Gözlemenin içine koyacaksın. Süper oluyor. Çok seviyorum öyle. Yani e, her pazıdan olmaz pazardakilerden. Böyle körpe olacak arkadaşlar. Kartlardan olmaz. Ya ıspanaktan yapacağım. Bakın. Çok güzel. Tazecik. Şu da yabani herhalde arkadaşlar. Şu ha, yabani ile şey bir arada. Normal. Çünkü bunu çıkartayım, atayım. Burada geçen yıl kendiliğinden pazı çıkmıştı, yabani pazı. Onun tohumu dökülmüş demek ki. Çıkarttım attım. Biraz böyle tüylü gibi oluyor onun sapları. Yabanilerin sapları. Evet, bir tane de şurada var. Bunu da çıkartayım. Şöyle atayım. Ay. Şurada da var arkadaşlar. Burada geçen yıl çok yabani pazı vardı.
Evet. Şunlar da çok güzel. Ayrı düşmüşler ya. Ayrı düşenler daha güzel büyümüş. Heh. İş arkadaşıma roka da topladım az önce. Kendime de pazı topluyorum arkadaşlar. Ay. Evet. Biraz daha topladım yeter. Böyle toplamasını daha çok seviyorum arkadaşlar ben nedense. Bayılıyorum böyle bahçeden bir şeyler toplamaya. Çok hoşuma gidiyor. Bakın arkadaşlar buralara böyle. Burada geçen yıl dere otu vardı. Tohumu düşmüş. Çok güzel. Kocaman olmuşlar. Maşallah. Neredeyse bir yemelik var. Evet, buralara böyle yumurta kabuğu dökmüştüm arkadaşlar. Ay nasıl güzel koktu. Burada da var bir tane minicik. Bakın buralarda yabani pazılar var. Bunların tohumu dökülmeden atmak lazım. Evet, bunlar yabani pazı arkadaşlar. Böyle kökleri biraz tüylü tüylü oluyor. Evet, bakın mavi hindibağı. Nasıl güzel. Şuraya roka düşmüş. Ben rokaları böyle dalından topluyorum. Az önce işte Muharrem abiye de topladım. Böyle dalından topladıkça büyüyor arkadaşlar. Hep buralarda geçen yıl roka olduğu için çıkmış. Valla buraları kazamadım. İşte burası da yurdun bahçesi. İşim çok olduğu için duramıyorum. Şunlar da geçen yıldan kalma arkadaşlar, bu lahanalar. Bakın. Böyle geçen yıldan kalmıştı. Tekrar büyüdü burada bunlar.
Evet, bu saatte bile trafik var arkadaşlar. Bakın. Saat dört buçuk ve bu saatte bile trafik var. Evet, burada da var. Mavi hindi bağı. Şöyle evelik arkadaşlar. Burada bayağı bir çıkmış evelik. Evet, şuradaki mavi hindi bağı süper. Bakın, bugün bunları toplamak lazım. Temiz yani burası. Şöyle yurdun bahçesi. Geçen yıl burayı hep kazmıştım arkadaşlar. Hep ot bastı, yapamadım. Şu güller de hep burayı şey yapacak. Bakın hep böyle çayları, yumurta kabuklarını hep atmıştım buralara. Bakın bu kadar topladım arkadaşlar. Birkaç kökten bir demet şey çıktı. Dereotu. Evet, bir dal da burada var arkadaşlar. Şurada da var. Evet, bugünkü hasılatım bu arkadaşlar. Allah bereket versin. Evet, beni buraya kadar izleyen değerli arkadaşlar, hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.